Hepinize merhabalar Rafıkcanlar. Bugün Spacefligh Simülatör oynuyoruz. Evet, bu oyuna başlayalı tam bir hafta oldu. Evet, şimdi ben nasıl bir şeyler öğrendiğimi valla doğru düzgün bilmiyorum. Evet. Tam oldu, tamam. Tam oldu. Evet Rafıkcanlar.
Çok saçma ya.
Evet. Bunu koyduk.
Şurayı da koysana.
Biraz bekle. Koyacağım.
Şunlara da koyabilirsin. Öyle daha uzağa gider.
Biraz bekle Ege'cim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Spacefligh Simülatör'e başlamış bulunmaktayız.
Kaç kere diyeceğiz daha?
Evet. Buraya roket yapmalı mıyım bilmiyorum. Hadi yapalım. Deneyeceğiz arkadaşlar. Bizi derin uzaya taşıyacak mı? Asıl o önemli. Derin uzaya taşıyacaksa ben her türlü şeye okeyim. Sen ne alaka lan? Ben uzun parça koymadım mı buraya? Sen çık. Uzun parça koymamız gerekiyor. Emre mesaj attı Allah'ım.
Şarj 15.
Çıldıracağım. Bir şey olmaz. Şarj takarız, olur biter.
Evet. Çok mantıklı.
Evet arkadaşlar. Bizi derin uzaya taşıyacak asıl roketlerimizi şimdi yapacağız. Evet.
Şu
Sığmadı lan.
kara küçücüklerden bir yere koymayacaksın. Yoksa olmaz. Bunu da mı söyleyeceğim?
Ege biraz susar mısın? Evet. Birazcık alta koyalım.
Ha, şimdi olur.
Evet Rafıkcanlar. Şuraya iki tane daha itici güç koyacağım. Neden olduğunu sormayın. Boş ver. Biraz fazla mı yük oldu ne? Bir şey olmaz. Devam ki. Canikolar şöyle bir roket yaptık. Evet. Bence gayet güzel bir roket oldu. Değil mi Ege? Evet. Bu videomuzda bizi derin uzaya taşıyacak bir roket istiyorduk.
Ben de az önce konuşmayı unutmuştum.
Ege güzel miydi?
Güzel.
Ne diyorsun abi ya?
Şuna da yapsak bence fena olmaz.
Bilmiyorum. Evet. Şurada bir tane parçamız vardı. Alalım biz onu.
Bu parçacıklar önemli.
Şunlar izin vermiyor da zaten gezegene inmeyi düşünmüyordum. Boş ver. Evet. Başlıyoruz. Bismillah. Bismillah diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Bunu aç, bunu aç, bunu da aç, bunu da aç. Hepsini aç.
Ve çıkıyoruz. Kaç kilometre hızla? Işık hızında gidiyoruz. Şu an dünyalılar bizi zar zor görüyor. Değil mi? 1000 kilometre yukarıya çıktık.
Evet. Şu an planım iyi gibi.
Biraz roketin tamamını gösteremiyorum.
Bilmiyorum. Şöyle olsun.
Evet, böyle çok iyi.
Yakıtımız bitmek üzere ama sıkıntı yok.
Kaç tane yakıtımız olabilir?
Kaç kilometre? 1000 kilometre gitebilirsin. Öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Yanlış kaldırdım. Dur şunu kapattım. Onu sonra açacağım. Evet. Dünyadan çıktık.
Annem sıcak çikolata yapacak.
Tamam, çok iyi.
Anne tarifini
%50'ye düşürdük hızımızı. Ki zaten hızda bir fark olmadı. Ama yakıt tasarrufu olarak mükemmel durumdayız valla. Hadi bu arkadaşı da açmanın vakti geldi bence. Lan ben yanlışlıkla bir şey yaptım.
Galiba yanlış bir şey yaptım.
Ama mutfakta içecekmişiz.
Yanlışlıkla çok kötü bir şey yaptım. Hızlı bir şekilde.
Daha yapmadık Efe.
Hı?
Daha hazır değil.
Başlattık.
Neyse.
Hızlı hızlı olsun. 2x hız.
Hızdan patlayacak. 10.000 x hız mı? Kaç? 5000 metre yukarıdayız. 10.000 metre yukarıdayız. Phoenix'iz.
Atmosferden çıktık.
Artık dünyalara bizi hiç gelmiyor. Değil mi?
Bilmem.
Yani Efe aslında çıktı.
Evet canikolar, gördüğünüz gibi dünyadan çıktık.
Dünya şu an bizden onlarca metre uzakta.
Bismillah. Yakıt tasarruf. <laughs> Yakıtın azalışı kes.
Sıcak çikolata.
Evet.
Evet, artık böyle uzaklaştıkça mini mini minicik bir tane yıldız oluyoruz. Bak şurada bir mini minnacık yıldız biziz.
Yok. Oğlum ne kadar yavaş bitiyor lan bu yakıt.
Ne kadar
Hızlandırmak zorunda kaldım aga. <laughs> Video bitmeyecek.
bu yakıt ne kadar yavaş bitiyor aga ya. Aga, aga.
Bir müzik de güzel olur ha. Ama müzik açmayacağım. <laughs>
Olmaz ha. Ama yapacağım.
Zaman sıçraması yapamazmışız.
Ha. Zaman sıçraması bunda yok. Değil mi?
Evet, yakıt bitiyor.
Bitecek, bitecek oğlum.
Bitti. Bitiyor. Bitti.
Hadi.
Evet canolar, uzaya gelmiş bulunmaktayız.
Ama derin uzaya.
Tam olarak şu yıldızın yanındayız. Yani derin uzaya girdik mi girdik. Benim amaç buydu.
Olmasa ne yapacaktım?
Evet. Evet canlar. Bu videomuzu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Canınız sağ olsun eğer yapmazsanız da. Sıkıntı yok. Biz burayı sizinle eğlenmek için yapıyoruz. Eğlendirmek için yapıyoruz. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bye bye.